Güncel Yorum'dan merhaba sevgili izleyenler. Bugün akademisyen siyaset bilimci Görkem Doğan konuğumuz. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, telefon bağlantısı yapmak durumunda kalmışız. Arkadaşlarım da öyle söylediler. Tabii böyle görmek isterdik biz de elbette yayınımızda, ancak böyle oldu. Şimdi tabii Venezuela'yı, dünyadaki petrol paylaşımını, gerilimleri, tansiyonu konuşuyoruz. Grönland'de Venezuela'ya geleceğim ama hani bizi orada bıraktığımız için biraz oradan başlayayım dedim. Şöyle ki böyle ender, nadir elementler olduğu belirtiliyor. İşte bunlar konuşuluyor şimdi ve Danimarka'nın kontrolünde olan bir yer. Peki Danimarka buna kadir değil mi Görkem Hocam? Yani oraya ABD'nin göz dikmesi, orayı almak istiyorum çünkü sizin çıkaramadıklarınızı ben çıkaracağım niyeti ne kadar yerli yerinde, nedir yani, mümkün mü, nasıl olur?
Yani şimdi Grönland'daki nadir toprak elementleri rezervinin yüksek olduğuna dair bir tahmin var. Şimdi Grönland sonuçta buzun altında bir yer olduğu için burada madencilik yapmanın çok karlı olduğunu düşünmek gerçekçi değil. Fakat demin Ercüment de sanırım altını çizdi. Yani bir tür savaş postürü alıyor, savaş duruşuna geçiyor dünyada bütün ülkeler. Bu bakımdan olabildiğince rezerv biriktirmek niyetindeler, doğrudan doğruya kullanmasalar da. Bunun böyle bir yanı olabilir. Yani hemen işletmeye geçilecek ve karlı bir şekilde işletilecek diye. Çünkü maden çıkartmadaki en önemli iş biliyorsunuz maliyettir. Bizde de her yerde petrol bulunuyor ama yani petrolün maliyeti yüksekse onu çıkartmak karlı değildir. Fakat bir savaşa hazırlanıyorsanız elinizde olabildiğince değerli stratejik ürün biriktirmeye çalışırsınız. Bu daha ziyade bununla alakalı diye düşünüyorum güncel bir işletme yaratmanın ötesinde. Ama tabii daha önemli unsurlar da var. Sonuçta eğer bir savaş tehlikesinden bahsediliyorsa Kuzey Buz Denizi en stratejik bölgedir. Yani Trump Rusya'ya benim nükleer denizaltılarım burnumun dibinde diyor. Bu yeni bir şey değil. Bütün Soğuk Savaş boyunca işte Amerikan ve Sovyet denizaltıları Kuzey Buz Denizi'nin altında emir geldiğinde dünyanın sonunu getirecek şekilde nükleer silahlarını düşman ülkeye yağdırmak üzere beklediler. Bu bakımdan Grönland'ın coğrafi durumu da çok stratejik. Ama tabii şöyle bir şey düşünülebilir. Zaten Danimarka ile ABD arasında askeri güvenlik anlaşması var. Danimarka NATO üyesi, Amerika orada istediğin askeri üssü zaten var ve burada bir asker sınırlaması vesaire yok. Fakat Ben şöyle görüyorum. Bu sırf Danimarka ile alakalı bir şey değil. Avrupa'ya dair de konuşuldu duyduğum kadarıyla. Şu an Amerika'nın hegemon gücü zayıflarken açıkçası bu cannibalize diyorlar. Yani yamyam gibi müttefiklerini dahi yemeye başlıyor. Yani bu bir hegemonun gerilemesinin semptomlarından bir tanesi. Müttefikleri vasale dönüşüyor. Yani bir eşitler ilişkisi değil de bir efendi uşak ilişkisine dönüşüyor ve böyle olduğu zaman da siz uşağınızın, hizmetinizde olanın kaynaklarını da sömürmeye başlıyorsunuz ki zayıflamakta olan vücudunuz, çok biyoloji benzetmesi yaptım özür dilerim ama eski gücünde kalabilsin diye. Yani Grönland mevzusunda bu bağlamda düşünmek gerekir.
Durumu var, bir konum alma durumu var değil mi burada?
Evet, evet.
Ercüment Akdeniz, buyurun sorun.
Görkem Hocam merhaba.
Merhaba Ercüment.
Ya benim sorum şu, Ekonomi Gazetesi var önümde bugün. Evrim Küçük yazmış, petrol piyasasında Venezuela düğümü diye. Şimdi zaten karanlık mod ile bir yaptırım delme taktiği uygulanıyormuş. 12 milyon varil yolda diyor. Aynı yöntem yine yapılacak diyor. Bu arada ülkenin günlük ham petrol üretimi 1.1 milyon varilmiş. Yani Kanada'nın ağır petrol talebi azalabilir diyor bu Venezuela ile beraber, ama Suudi Arabistan'da fiyat düşürmüş, petrol fiyatlarını aşağı çekmiş. Şimdi dünya enerjisi petrol piyasaları açısından ne olur bu Venezuela'daki durum nasıl etkiler?
Vallahi küresel piyasalarda zaten petrol fiyatları düşük bir süredir. Yani Türkiye'nin bu içinden geçtiği durumda biraz da rahat etmesini sağlayan noktalardan bir tanesi bu. Venezuela'nın bu ağır petrolü, çünkü Venezuela'daki petrolün büyük oranda rafineriye ihtiyacı var. Yani diğer petrollere göre, bu Suudi petrolüne vesaire göre daha çok işlem gerektiren bir petrol kullanışlı duruma gelmesi için. Bunu Çin alıyor, işte büyük bu süper tankerlerin transponderlarını kapatıyorlar ve işte Pasifik Okyanusu'yla geçmesini sağlayıp bazen Atlantik Okyanusu üzerinden Çin'e gidiyor. Bunu biliyoruz. Yani bu blokaj, ambargo, Amerika'nın uyguladığı ambargo halen %100 efektif olmuş değil. Ama Çin bu petrolü daha ziyade yani onlar da stoklamak için alıyorlar. Yani Çin'in kullanımının %4'ü vesaire Venezuela petrolü. Ben yani bir fiyatlarda yukarı gitme diye bir şey olacağını düşünmem.
Bir de Delcy Rodriguez'in açıklamalarına baktığımız zaman zaten Amerika ile pazarlığa hazırız diyor. Zaten Maduro da aynı şeyi söylüyordu. Yani Maduro da kaçırılmadan önce pazarlığa hazırız diyorlardı. ExxonMobil'in orada bir sıkıntısı var. Yani Amerika'nın büyük çok uluslu şirketlerinden. Chavez ExxonMobil'i kovalamıştı Venezuela'dan. O da anlaşma yanaşmadığı için. Yoksa Chevron hala çalışıyor Venezuela'da.
Evet.
Bu bakımdan yani ben petrol fiyatlarında büyük bir dalgalanma yaratacağını şimdiki durumun, tabii durum daha farklı dönüşü sonunda ama şimdiki durum daha büyük bir dalgalanma yaratmaz bence. Her ne kadar konunun çok uzmanı olmasam da ama gördüğümüzden onu anlıyoruz.
Hı hı. Banu Güven, sorunuz var mı? Yoksa ben devam edeyim mi?
Yok, devam lütfen, devam.
Tamam. Tamam.
Dinliyorum.
Şimdi biraz Venezuela'nın içine doğru baktığımızda şimdi kim bu geçici yönetimin başında olacak diye bir soru soruluyordu ve çok da uzun sürmedi. Delcy Rodriguez görevine başlamış oldu. Şimdi New York Times'ın haberine göre Donald Trump'tan Delcy Rodriguez'e yönelik Venezuela'daki işte Çin, Rusya, Küba, İran'dan gelen askeri personelin sınır dışı edilmesine yönelik bir zorlama olduğu belirtiliyor. İşte casusların gitsin buradan, askeri personelin gitsin diye bir baskı var üzerinde. Delcy Rodriguez'in de nasıl bir konum alacağı, burada ABD ile nasıl bir işbirliği içinde olacağı, çünkü kendisi bu kelimeyi kullanmıştı değil mi? İşbirliğine açığız diye. Bunlar da hepsi soru işareti. Ne bekliyorsunuz önümüzdeki bir süre içerisinde bu geçici yönetimden?
Yani göreceğiz tabii şimdi İran'ın Venezuela'da gücünün olduğu, Lübnan Hizbullah'ın Venezuela'da gücünün olduğu Amerikan sağcılarının bir nasıl diyelim yaptıklarını meşruiyet sağlamak için uydurdukları şeyler. Fakat Kübalılar var. Zaten işte bu yapılan operasyonda da 32 Küba askerinin öldüğü Küba tarafından da açıklandı. Zaten toplamda 80 kişi ölmüş. Bunların neredeyse yarısı Kübalılar. Demek ki Maduro'yu Kübalılar koruyordu. Buradan onu anlıyoruz. Aynı zamanda bol miktarda Kübalı doktor, işte sosyal hizmet uzmanı vesaire de Venezuela'da bulunuyor. Bunu biliyoruz yani. Çok Kübalı var. Bunların tabii sınır dışı edilmesi bir gösterge olur. Delcy Rodriguez'in hakikaten Marco Rubio'dan emir alarak ülkeyi yönettiğine dair. Aynı zamanda Çin'le yapılan ticaret durmaz ama ticaretin yuandan tekrar dolara dönmesi bir başka gösterge olur. Marco Rubio'nun hakikaten ülkeyi yönettiğine dair ama bunun dışında sanırım Maduro'da ExxonMobil'in Venezuela'daki işlerinin geri dönmesi, bazı sahaların hem petrol hem de bu arada Venezuela'daki diğer değerli madenlerin işletilmesi için Amerikalı şirketlere verilmesi zaten o elde var bir yani onun her durumda olacağını düşünürüz.
Onun olması Chavizmo'dan bütünüyle vazgeçtikleri anlamına gelmeyecektir. Ama ticareti dolara çevirmeleri, petrol ticaretini özellikle ve Kübalıları sınır dışı etmeleri bu anlamda Amerikan etki alanına girdiklerini ve Chavez'in hani mirasını belki söz olarak devam ettirseler de gerçekte reddettikleri anlamına gelir. Ama bunları görmek için daha erken. Delcy Rodriguez iki türlü konuşuyor.
Evet.
Yani böyle konuşması lazım.
Hı hı.
Çünkü Chavismo'nun Venezuela'da bir tabanı var sonuç olarak. Yani yoksul mahallelerde özellikle, yani halkın üçte birinin silahlı da, üstelik bu halka silah da dağıtıldı. Yani durum böyleyken tutup doğrudan doğruya Chavez mirasını bütünüyle reddedemez. O bakımdan bir yandan Amerikan saldırganlığını kınaması ama bir yandan pazarlıklara devam edeceğiz demesi şimdilik bir şey ifade etmiyor. Bir iki ay içinde yaptıklarıyla hakikaten Donald Trump'ın dediği gibi Amerika'dan mı idare ediliyorlar yoksa hala kendi kendilerini mi idare etmeye çalışacaklar? Onu dediğim gibi Kübalıların durumu ve Çin'le ticaretin hangi para birimi üzerinden yapılacağından görürüz. Ama Amerikan şirketleri dönecektir. Bunu zaten Maduro da kabul etmişti.
Hı hı hı. Zaten o da önce söylemişti değil mi yani hani biz buradan petrol verelim size diye.
Tabii, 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 tabii.
Hı hı. Peki şimdi bir Monroe Doktrini tekrar gündemde, Monroe Anlaşması gündemde. Çünkü bu ABD'nin Ulusal Strateji Belgesi'nde de yine adı geçti. Ve Latin Amerika ülkeleri de tabii bunların kendilerine yönelik tehdit olduğunu direkt zaten tarihten bildikleri üzere ne dediler? Bir kez daha dillendirdiler ve bu tehdide işaret ettiler. Ne anlama geliyor bütün bu Monroe konusunun tekrar gündeme gelmesi ve bunun Venezuela'dan başlayarak şimdi diğer ülkelere yönelik de işte Kolombiya'sı, yine Meksika'sı, Küba'sı buralara yönelik böyle tehditvari söylemlerde bulunulması. Yani o döneme Amerika'nın kuruluş yıllarına geri mi dönecek kıta?
Valla Monroe Doktrini hiçbir zaman gündemden kalkmadı.
Hı hı hı.
James Monroe Amerika'nın 5. Başkanıdır. Ve meşhur işte Monroe Doktriniyle biliniyor olmasının sebebi Batı Yarımküre bize aittir. Bundan hiç vazgeçmedi ki Amerika. Yani bundan vazgeçtiği nokta sadece şu: Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra eski kıta diye ifade ettikleri işte Avrasya ve Afrika'ya da müdahale etmeye dönük aslında oralardan bir talep geldi. Yani Amerika'yı Birinci Dünya Savaşı'na çekme, İkinci Dünya Savaşı'na katılmaları vesaire ve ondan sonra da ABD hegemonyası dediğimiz şey, yani Monroe doktrininden vazgeçilmesi değil, Batı Yarımküre'nin yanına Doğu Yarımküre'nin de eklenmesiydi zaten. Latin Amerika'dan hiçbir zaman ellerini çekmediler.
Yani oradaki bütün seçimlere müdahil oldular. Küba en büyük rahatsızlıklarıdır, arka bahçelerinde öyle bir şey olması. Nikaragua'da seçimle geri gelmiş olmasına rağmen Sandinistalara dönük rahatsızlıkları. Şimdi Gustavo Petro ilk defa Kolombiya'da hani ilerici bir başkan seçildi. Gustavo Petro'ya dair rahatsızlık, bunların hepsi Monroe doktrininin zaten hiç bitmediğini gösteriyor. Burada olan farklı şey, yani işte bu 3 Ocak baskınındaki farklı şey, gene Monroe doktriniyle bağlantılı Roosevelt'in meşhur büyük sopa diplomasisinin, o çünkü speak softly ve carry a big stick derdi. Yani yumuşak konuş ama sopan büyük olsun. O yüzden Amerikan başkanları beyzbol sopasıyla fotoğraf vermeyi severler.
Hı hı.
Biliyorsunuz Obama'nın da öyle bir resmi vardır Erdoğan'la konuşurken. O Roosevelt'in o büyük sopa diplomasisine bir şeydir, referanstır. Fakat Donald Trump yumuşak konuşmuyor. Yani öyle bir modu yok. Adamın öyle bir vitesi yok. Dolayısıyla o hep bu bombastik tavrıyla devam ediyor. Bunun da bir sebebi var. Çünkü Amerika'da çok ciddi anlamda gerek demokrat tabanda gerek cumhuriyetçi tabanda, ama tabii Trump'ı ilgilendiren cumhuriyetçi taban, bu rejim değişikliği savaşlarına dair bir tepki var. Çok büyük bir tepki var. Ve bu rejim değişikliği savaşlarını iki taraf savunuyor. Gene demokrat ve cumhuriyetçi kanatta. Cumhuriyetçi kanatta neokonlar, demokrat kanatta da liberal insani müdahaleciler, bu humanitarian intervention taraftarları. Fakat bunların yapmaya çalıştığı Afganistan'da, Irak'ta, Libya'da olanların hepsi hem ters tepti. Yani Irak'ta İran'ın etkisi arttı, Libya'da ortada bir devlet yok vesaire. Hem de Amerikan hayatı ve vergi verenlerin parası, biliyorsunuz Amerika'da çok meşhurdur bu vergi verenlerin parası mevzusu, israf oldu diye bir şey var. Ve İsrail desteğinde de bu Filistin jenosidi sırasında Trump'ın İsrail desteği de gene Cumhuriyetçi tabanda hem de MAGA tabanında, yani Trump'ın kendi tabanında ciddi bir tepki yarattı. Sen hani Amerika First başkandın, niye İsrail First gibi davranıyorsun diye. Venezuela'da yapılan bu gösteri, öyle diyeceğim çünkü yani eski Roma imparatorları gibi barbarları onlar Roma'da sergilerlerdi. İşte New York'ta Maduro'yu sergiledi benzer bir biçimde. Bu yapılan bütün gösterinin, şimdi yakından takip ediyorum ben, ilgi alanım gereği Amerikan aşırı sağını. Cumhuriyetçi tabanın bir kısmında tekrar Trump'ın itibarının artmasına yol açıyor. İşte Nick Fuentes vesaire gibi.
Oh. Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Burada devreye girip. Şimdi Trump sadece devletler hukukunu, uluslararası hukuk normlarını vesaire bunları değil. Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nin anayasasını da ayaklar altına almıyor mu? Venezuela'ya saldırırken mesela.
Yani şimdi bu şöyle bir tartışma çok akademik olacak ama Amerika Birleşik Devletleri Anayasası aslında eyaletlerin haklarını gözeten bir anayasaydı 1789'da kabul edildiği zaman. Fakat bu 200-250 yıllık neredeyse tarihte yürütmenin gücünün ve merkezi otoritenin gücünün hem yasama hem eyaletler karşısında artmasının tarihidir ve özellikle son 40 yılda bu çok daha fazla artmıştır. Yani dolayısıyla o anlamıyla, bahsettiğiniz anlamıyla Amerikan Anayasası'nın sürekli ihlal edildiği zaten söylenir. Şimdi değişik 10 madde, yani bu insan haklarının altın standardı sayılan değişik 10 madde Patriot Act'la zaten ayaklar altına alındı. Amerikan yurttaşlarının attığı her maili devlet izleyebiliyor terörle mücadele bahanesiyle. Barack Obama, Nobel Barış Ödülü verdiler kendisine. Bir Amerikan vatandaşını Enver El-Evlaki'yi 8 yaşındaki kızıyla birlikte Yemen'de bir drone saldırısıyla öldürdü. Yine terör bahanesiyle, yani yurttaşın yaşam hakkı ihlal edildi. Bunlar o kadar sıradanlaştı ki son 30-40 yılda açıkçası savaş ilan etme yetkisi kongreye aittir, başkan bunu yapamaz falan, bu tartışmayı çok geçtik. Yani liberal demokrasi, evet, liberal demokrasi açısından çok üzücü bir şey olabilir.
Anlıyorum. Ben buna işaret etmek istemiştim. Teşekkür ederim.
Fakat yani bunu hem demokrat hem cumhuriyetçi başkanlar son 40 yılda terörle savaş bahanesiyle o kadar çok yaptılar ki yani bu neredeyse tartışılmıyor artık.
Evet.
Tartışılan şu: Amerikan vergi verenlerinin parası ve Amerikalı yoksul insanların, çünkü orduda daha ziyade yoksullar hizmet eder, canı boşa mı, bazı şirketlerin lehine mi tehlikeye atılıyor, yoksa bütün Amerikalıların yararına mı burada riskler alınıyor? Ve son Venezuela operasyonu bahsettiğim Trump tabanının İsrail mevzusunda onu sertçe eleştiren kesiminde bir memnuniyet yarattı. Yani biz bunu böyle kullanmalıyız. Bunlar sonuç olarak aşırı sağcı. Dolayısıyla dünya yönetmeleri gerektiğini düşünüyorlar. Ama maliyetine dair sıkıntıları var. Bu gir çık operasyonu, hiçbir Amerikalı'nın ölmemesi, petrolü alacağız söylemi. Bu bir nasıl diyelim, ön seçimler öncesi, ara seçimler olacak biliyorsunuz Kasım'da. Şimdi Şubat sonundan itibaren ön seçimler başlar ve Trump bazı cumhuriyetçi milletvekillerinden kurtulmak istiyor. Bunları işte Thomas Massie vesaire gibi Kentucky'den, bunları zaten ihanetle suçladı. Bunlara karşı ön seçimlerde de şey olduğu için kendi itibarını yükseltmek zorunda ve bu Venezuela'da yaptığı, yani pazarlıkla aslında çözebileceği işi böyle bir şovla Maduro'yu sergileyerek vesaire yapıyor olması siyaseten elini güçlendirecek. İşin o kısmının, yani bu bombastik olma kısmının, büyük sopa doktrini ve her zaman geçerli olan Monroe doktrininin yanı sıra Trump'ın Amerikan iç siyasetine dair hesaplarıyla da ilgili olduğunu düşünüyorum.
Ben bir soru sorabilir miyim?
Tabii, tabii.
Görkem Hocam, şimdi biraz da işin şu yanını konuşalım. Ankara Caracas, Ankara Washington ilişkileri açısından durum nasıl değişir? Şöyle ekleyeyim bu soruya, şöyle bir ek yapayım. Şimdi biliyorsunuz bir de BRICS meselesi vardı. Türkiye oraya üye olmaya çalıştı, yeni bir platform oluşmaya çalıştı. Hakan Fidan hatta Avrupa Birliği bizi kabul etse böyle arayışlara yönelmezdik falan dedi. BRICS'in de Venezuela ile ilişkilerini biliyoruz ekonomik, ticari bakımdan. Şimdi eksen kayması da çok konuşuluyor ya dünyada. Türkiye bir oraya, Avrasya, BRICS, Şangay Beşlisi dolanıp duruyor. Amerikan hattı, NATO hattı. Yani nereye doğru gidecek Türkiye'nin ekseni burada? Çünkü şöyle de bir şey oldu. Dün Devlet Bahçeli'yi dinledik. Yani Erdoğan hassasiyetler diye o çizgide durdu Trump'la konuşmasında. Yani ciddi bir tepki göstermedi ama Devlet Bahçeli adeta yağdı, gürledi. Hükümet kanadı açısından da bu gelişmeler neyi gösterir?
Yani Ercüment, sen daha yakından takip ediyorsun ama benim şöyle bir gözlemim var. Zaten son 6-8 aydır Türkiye ABD'ye tam yanlamış durumda. Yani Trump'ın seçilmesiyle birlikte Beştepe burada bir şans gördü ve işte Putin'le, Şangay'la vesaire ne ilişkisi varsa onları hafifçe masanın altına süpürüp Amerika'ya bütünüyle yanlamaya çalıştılar. Zaten Tom Barrack'ın işte bu buraya itibar aramaya geliyor vesaire gibi lafları, ama itibar gibi başka bir sözcük kullanmıştı herhalde. Bunu gösteriyor. Bu bakımdan ben bu BRICS vesaire gibi şeylerin birdenbire tabii şey yapmak mümkün değil. Erdoğan'ın da öyle bir tarzı yok zaten. Ama Amerika'da kurtuluşu arayan bir yönetimimiz var diye bir tespitim var. Yani öyle görüyorum son olan biteni. Devlet Bahçeli'nin dün yaptığı açıklama da bir görev paylaşımı gibi. Yani işte Cumhurbaşkanı esas yetkili olan hiçbir şey söylemiyor ama iktidarın küçük ortağı sonuçta bir tepki koyuyor. Çünkü böyle bir tepki koymak lazım. Amerikan karşıtlığı Türkiye'de iş yapan bir siyaset. Yani siz Amerika'yla canciğer kuzu sarması bile olsanız seçmeninize Amerika'ya biraz mesafeli olduğunuzu göstermeniz gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Yani bu açıklamanın, Devlet Bahçeli'nin konuşmasının bu bağlamda propagandist bir değeri olmaktan öteye geçmediğini düşünüyorum. Yani Caracas'la ilişkilerin iyi olduğu ortadaydı ama yani erkek iki taraf açısından da karlıyken ilişkiler iyi olur ama yani Maduro'nun bu zor durumunda ona yapabilecekleri tek yardım gene hem bu Alabama senatörü, ismini söylemek istemiyorum. İnsan ne derler ona, savaş suçlusudur kendisi. Hem de New York Times'ın haberinden öğrendiğimize göre zaten Maduro'ya Türkiye'ye git denmiş. Yani niye İspanyolca konuşan bir vatandaşa dünyada o kadar İspanyolca konuşulan ülke varken onlardan biri değil de Türkiye deniyor? Bu yakın ilişkilerden dolayı deniyor ama öküz öldü ortaklık bitti diye bir lafı vardır bizim halkımızın. Caracas'la ilişkileri o şekilde değerlendirmek gerekir. Çok amiyane olmadıysa eğer bu cevabım.
Peki Banu Güven, sorunuz var mıydı? Öyle anladım. Peki. Öyleyse ben bitiriyorum artık yayınımızı. Çok teşekkür ediyoruz Görkem Doğan. Güzel cevaplarınız için çok sağ olun.
Rica ederim. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler.
Ercüment Akdeniz'e ve Banu Güven'e de teşekkürlerimi ettim.
Sağ olun. Teşekkür ettik.
Evet, bugünlük güncel yorumu noktaladık sevgili izleyenler.
Evet.
Görüşmek üzere.